Çok uzun ve yorgun bir yoldan geliyorum. Zaman geçti, biliyorum. Hayli oldu seninle temas etmeyeli. Sen hep aklımdaydın, hep yüreğimde. Adımlarımda vardın. Bunca açlık, susuzluk, hep ondan. Oysa ben seni sadece bir kere görmüştüm. Bir gün gelecek ikincisi. Nihayet olacak. Bekliyorum. Ne sığdırılabilecekse sığdırdım yoluma. Dava, dert, aşk, sevinç, sıkıntı, kahkaha ve gözyaşı. Kısa bir mesafede uzun soluklu meselelerim. Ne yazdınsa yaşadım. Ne gereksinimleri varsa bir ömrün. Biraz fazla acı, az mutluluk ama çok huzur. Yaşadım. Sadece kendimi sorguladım. Sen bilirsin. Hükmümü vermeden ben kendimi kim bilir o dar ağacında kaç kere astım. Ciğerlerime dolan öksürüğümle nemli bir huzur ikliminde biraz daha geliyorum sana. Zenginlik de tattım, fukaralıkta. Hepsi başkaydı. Hepsi onurlu. Çok yalnızdım bir yanımda. Çok kalabalıktım diğer yanda. Çünkü sırtımı yasladığım sadece sendin aslında. Lakin yorgunum. Bu Kasım bambaşka yorgunum. Bir sevdim, bir sevdim, hem de ne sevdim ki sorma. Sormazsın zaten. Ne yaşattığını sen daha iyi bilirsin sonuçta. Gök de çatladı mutluluktan, fırtınalar da koptu hüzünden. Tıpkı ömür gibi içinde her şeyi barındıran ve sadece bir kere yaşanabilir bir imtihan. Kaldım mı, geçtim mi bilemem. Ama sanırım sen değil de aşk bir tanrı olsaydı, bir gün bile olsa beni ve onu cennetinde ağırlardı. Senin nezdinde kusurum çoktur, biliyorum. Artık bu tiyatrodaki rolümü anlıyorum. Bir Kasım daha görecekse bu gözler, niçin göreceğini seziyorum. Çok yorgunum biliyorsun. Uzayacaksa yolum, artacaktır her zamankinden daha çok sana olan ihtiyacım. Koymazsın da yalnız, artık ezberledim. Nasıl dediğim her şeyin cevabını sadece sen verdin.
Ben ilk, son, ikinci baharlara, paraya, saadete, makama, mevkiye inanmam. Ben gayrete inanır, kadere boyun eğerim. Kimse yaşamaz aslında, hep yaşatılır. Ne yaşattıysan teşekkür ederim. Şimdi ayakların ucunda cenin halde uyumak isterdim. Eteklerinde dinlenmek, bahçelerinde doymak, nehirlerinde dinmek. Bir erkek çocuğun anasının entarisine yapıştığı gibi yapışmak sana. Bir kız çocuğun babasının göğsüne yıkıldığı gibi yıkılmak sana. İsterdim, biliyorum. Gelecek o günlerde seziyorum. Ben her Kasım aslında biraz böyleyim. Biraz sancılı, biraz gebe, biraz hazırlıksız nefese. Ancak bu Kasım biraz da başka. Limanımı buldum. Sende dinlenmek istiyorum. Aç kapıyı, gurbetinden soldum. Merhametine susadım. Atacağın tokata razıyım. Yeter ki atma başından. Usandım cehaletimden. Bana tekrar öğret. Ama bu sefer dizinin dibinde, pınarının başında, Kevser'inde.